Sağlıklı yemeklerin keyifli sohbetlerle buluştuğu programımız Doktorumun Mutfağı'ndan hepinize merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün hemen hemen herkesin ilgisini çekeceğini düşündüğümüz çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün sindirim sistemi hastalıklarını konuşacağız ve genel cerrahi uzmanı endoskopist operatör doktor Özden Avcı'nın evine konuk olacağız. Doktorumun Mutfağı başlıyor. Oo, oo, oo. Hocam acı.
Sıvısını
Tamam.
parmaklarınızı son kez bakın.
Sevgili seyircilerimiz, günümüzde sindirim sistemi hastalıkları o kadar yaygın ki pek çok kişi mide yanmasıyla ve reflüyle artık yaşamaya alışmış durumda. Halbuki bunların hepsi çok ciddi birer rahatsızlık. Öyle değil mi hocam?
Kesinlikle e, günümüz yaşam koşulları ve günümüzün yaşam stresinin yanına iş stresi de eklendiğinde sindirim sistemi hastalıklarında ciddi bir artış gözlemliyoruz. Bir de buna e, son yıllarda eklenen besinsel alışkanlıklarımızın bozulması, daha da kötüleşmesini de eklediğimizde e, sindirim sistemi hastalıkları artmakta.
Hı hı.
Ve bunun da sizin bahsettiğiniz gibi midede ekşime yanma gibi, hazımsızlık gibi, şişkinlik gibi gündelik hayatta aslında sıklıkla görülen ama insanların önemsemediği, kendinden geçer diye beklediği, hatta eş dosttan bir takım önerilerle ve ne yazık ki bazı ilaçlarla geçmesini beklediği beklentiler içerisinde bulunuyorlar.
Hı hı.
Burada e, bu bahsettiğiniz sindirim sistemi hastalıkları şikayetlerini önemseyerek en yakın doktora başvurmaları ve bu belirtilerin çok basit, düzenli bir ilaç tedavisiyle geçebilecek hastalıklar olabileceği gibi çok önemli olan mide ve kalınbağırsak kanseri ön planda olmak üzere sindirim sistemi kanserlerinde habercisi olabileceklerini bilmeleri çok önemli.
Evet, hepimizin midesi yanıyor, midesi ekşiyor belki ama size gelen hastalar en çok neden şikayet ediyor? En sık hangi hastalıklarla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi günümüzün e, en fazla görülen sindirim sistemi hastalıkları üst sindirim sisteminde sizin bahsettiğiniz gibi artık günümüzün de popüler hastalığı olan reflü diliyle halk adında bilinen Ve bizim gastroözofageal reflü dediğimiz bir hastalık.
Hı hı.
Bununla beraber midedeki ülser, on iki parmak bağırsağında ülser, midedeki gastrit, üst sindirim sistemindeki sıklıkla rastladığımız hastalıklar, alt sindirim sisteminde sıklıkla rastladığımız ve tedavi ettiğimiz hastalıklar ise hemoroid ve anal fissür dediğimiz halk dilinde makat yırtığı, makat çatlağı, damar çatlağı şeklinde bilinen hastalık gruplarını oluşturmakta.
Hı hı. Evet, reflüden başlayalım isterseniz. E, reflü de çok sık görülen bir hastalık. E, peki bu hepimizin kaderi mi? Yani günün sonunda hepimiz reflü hastası mı olacağız? Bundan korunmanın bir çaresi yok mudur?
Mevcut yine girişte bahsettiğimiz gibi yaşam koşulları ve beslenme düzensizliği reflü hastalığını çağımızın popüler hastalığı durumuna getirmiş durumda. Buradaki e, obezite dediğimiz e, kilo alımı, e, gündelik e, beslenme tarzındaki bozukluklar bu hastalığı tetiklemekte, arttırmakta. E, bu hastalığın e, olmaması için e, yapılabilecekleri saymak gerekirse öncelikle bol ve geniş öğünleri tüketmemeyi öneririz.
Hı hı.
E, yatmadan önce üç dört saat herhangi bir gıda tüketiminin olmamasını öneririz.
Hı hı.
Sıkı ve dar kıyafetler giyilmemesini öneririz. E, çok çok önemli olan sigara ve alkolden mutlaka uzak kalınmasını yine önermekteyiz. Bununla beraber eğer gereklilik varsa kişide kilo vermenin mutlaka bu hastalığın şikayetlerinin ortadan kalkmasına katkı sağlayacağını söyleyebiliriz. Bununla beraber yine gıdalarda birkaç e, gıdadan bahsetmek gerekirse e, turunçgiller, kahve tüketimi, çikolata, çerez gibi gıdalarda bu e, reflü şikayetlerinin artışına neden olmakta ve tedavi gereksinimi duyurtmaktadır.
Hı hı. Peki bütün bunları dikkate aldık ama yine de e, reflüyüz. E, bu noktada bir kere tedavi edilse hayatımızın sonuna kadar reflüsüz bir hayat sürmek mümkün mü?
Şimdi eğer tedaviyi biz e, iki gruba ayırdığımızda, cerrahi ve cerrahi dışı tedavi olarak ayırdığımızda uygun hasta seçimi, doğru hasta seçimi olmuş ve bu hasta cerrahi gruba dahil edilmişse başarılı olduğunda evet biz bu hastada reflüyü hastanın geçmişten silmiş oluruz. Bir tedaviyle gitmiş olur. Yalnız biz tedaviyi planlarken öncelikle cerrahiden önce e, medikal tedavi diye bahsettiğimiz ilaçlı tedavi ve yaşam önerilerini, az önce bahsettiğimiz e, yeme içme önerilerini eklediğimizde, yaşam önerilerini eklediğimizde bir de buna medikal tedavi altında verdiğimiz ilaçlarla düzenli bir ilaç kullanımını verdiğimizde hasta şikayetlerden kurtulmakta.
Hı hı.
Ama cerrahi tedavi planlarken kimlere cerrahi, planlama, cerrahi tedavi planlamamız gerektiğini şöyle sıralayabiliriz. Bir, genç hastalar uzun süreli ilaç kullanmak istemeyebilir, cerrahi tedavi planlanabilir.
Hı hı.
İki, medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavinin başarısız olduğu hasta grubu. Üç, geniş dediğimiz mide fıtığı e, Medikal tedaviyle, ilaç tedaviyle geçmeyecek mide fıtığı var olan hastalarda cerrahi tedavi yine uygulanabilmekte. Dördüncü seçenekte bu mide içerisindeki asidin yemek borusunda oluşturduğu tahribatın e, yara içeriği diye bahsettiğimiz Barrett özofagusu gelişmiş hasta endoskopik olarak, gastroskopik olarak saptanıp da görülmüşse yine cerrahi tedavi uygulanabilmekte.
Zamanında tanı çok önemli dedik, koruyucu hekimlik önemli dedik. E, bu noktada hangi şikayetleri olanların muhakkak sizin gibi bir hekime başvurması gerekiyor? E, mutlaka şikayet olması gerekiyor mu ya da?
Öncelikle e, girişte bahsettiğimiz çok sıradan şikayetler değerlendirilebileceği gibi asıl çok önemli olanlar bunların yanında ağızdan kan gelmesi, kontrol edilmez kilo kayıpları, tedaviye dirençli kansızlık, makattan kan gelmesi, dışkılama alışkanlıklarının değişmesi gibi şikayetler olduğunda mutlaka ama mutlaka en yakın doktora başvurulmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Ve bununla beraber o uzman doktor arkadaşlarımızın değerlendirmeleri sonrasında kolonoskopik ve gastroskopik değerlendirmelerin yapılmasını mutlaka öneririz. Bunu şöyle özetleyebiliriz. E, dışkılama alışkanlığı ve makatta kanama şikayetleri olan hastalar e, doktora başvurmaları geciktiğinde kalın bağırsak kanserlerinin ülkemizdeki yüzde otuza yakını doktora başvurduğunda ameliyat safhasını geçmiş hasta grubuna girmekteler. Ve bununla beraber yine kalın bağırsak kanserlerin yüzde ellisi doktora şikayetleri başladıktan dört ay ve sonrasında başvurduğunu saptamış bulunmaktayız.
Maalesef.
Bu nedenle şikayetler ne kadar e, erken dikkate alınır ve doktora başvurulursa bu tedavide alınacak mesafelerin o kadar daha sağlıklı olacağını söyleyebiliriz. Klasik bir anlatım: kanser olmaktan korkmayın, geç kalmaktan korkun.
Hı hı. Peki bize dikkat edin, dikkat edin diyorsunuz program başladığından beri ama acaba kendiniz ne yapıyorsunuz? Evdeki aile fertlerine, eşinize, çocuğunuza gerekli özeni gösteriyor musunuz? E, mutlaka sizin de böyle hani sürekli yaptırdığınız testler e, var mı?
Şimdi öncelikle yine girdiğimiz konu koruyucu tarafı. Koruyucu tarafında e, ailece biz e, beslenme olarak çok özen gösteririz. Sebze ağırlıklı, e, beyaz et tüketimine. E, bununla beraber e, özellikle oğlum için söyleyebilirim. E, işte renklendirilmiş şekerlendirmelerden uzak tutarız.
Hı hı.
E, gazlı içeceklerden uzak tutarız. E, sebze ağırlıklı beslenmeyi benim kendi e, annemden ve rahmetli babamdan aldığım bir Akdeniz tarzı beslenme e, diyetine uygun şekilde beslenmeye gayret gösteririz.
Hı hı.
Bu koruyucu tarafını, sağlıklı beslenmeyi de hayatımızda çok gerçekten anlamlı oturtmuş iken e, belirli periyodik e, dönemlerde yapılması gerekenleri de aile fertlerimize yaptırmaktayız. Aynı zamanda da e, şikayetleri de doğal olarak bir hekim olduğumuz için ilk safhasında dikkate alıp ya kendi potamızda, kendi branşımda ya da diğer meslek e, taşlarımızda göndererek değerlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. O zaman söylediklerinizden anladığım o ki bugün bize doktorumun mutfağında, yani sizin mutfağınızda çok lezzetli bir yemek yapacaksınız.
Evet,
Hem de sağlıklı olacak.
kesinlikle.
Ne yapacaksınız?
Menemen. Çok basit ama keyifli, lezzetli bir yemek olacak.
Menemen <laughs> yapacaksınız.
Umut, öyle umuyorum.
Evet, aslında menemen sağlıklı bir yemektir gerçekten.
Kesinlikle.
Ee, ve hani iyi yapılması, kararı, neyin ne kadar konacağı çok da mühimdir. Ee, bütün püf noktalarını sizden öğreneceğiz. O zaman yavaş yavaş mutfağa gidelim. Merak ettiklerimizi orada da sormaya devam edelim.
Hay hay.
Oo, oo, oo. Hocam acı.
Sıvısını <laughs> parmaklarınıza son kez bakın.
Tamam. Evet, doktorumun mutfağına geldik. Bugün e, az önce de söylediğimiz gibi doktorumuzun tercihi menemen oldu.
Evet.
Neden menemen Özden Bey?
Neden menemen? Çünkü e, menemen bizim e, doğal besinlerin içerisinde bize sağlık anlamında en büyük katkıyı sağlayan e, dört ayrı e, üründen yapılmakta.
Hı hı.
Domates, sivri biber, yumurta ve tabi bunları pişirebilmek için zeytinyağı kullanıyoruz.
Zeytinyağı.
Bunların içerisinden sivri biberle başlarsak, sivri biber e, içerisinde e, beta karoten dediğimiz C, P, K vitaminleri e, içermesi ve aynı zamanda e, diğer antioksidan içeriklerle antikanserojen e, güçlü olan bir besin ögesi. E, içindeki lif, lifli ürün nedeniyle e, kabızlığa iyi gelmesi, e, metabolizmayı hızlandırması ve kilo ve e, fizik kontrolünde katkı sağlaması, acı olan biberin yenmesinde endorfin e, salgılaması nedeniyle kişiyi mutlu etmesi.
Hı hı. Evet, hemen orada bir soru geldi aklıma. Şimdi acı biber işte aman çok acı yeme midene dokunur, aman işte falan hep derler ya acı biber zararlıdır diye.
Doğru.
Siz hani uzman olarak acı biberi tavsiye ediyor musunuz hastalarınıza, etmiyor musunuz?
Şimdi acı biber, eğer acı e, çok skalası geniş bir e, ürün, acı biberin acısı. Bu anlamda çok acı olmayan biberler eğer aktif bir ülseri, mide kanaması yoksa gayet sağlıklı bir şekilde yenilip tüketilebilir.
Hı hı.
E, biberin e, faydalarından sonra domatesi de yine buraya eklersek yine bizim çok sağlıklı ürünlerimizden bir tanesi. İçinde likopen dediğimiz e, antikanserojen e, bir ürünü olan, beta karoten dediğimiz yine biberdeki gibi e, A, B, D, E vitaminleri yine içerisinde olan, e, bir e, C vitamini de içeren bir artı özelliği pişirildiğinde e, C vitamini haricindeki diğer bütün vitaminleri koruyabilen bir üründür domates.
Hı hı.
Bu anlamda büyük katkı sağlar. Tabii bu ürünlerin e, temininde doğal üretilmiş olanları, organik tarımla üretilmiş olanları tercih etmek eğer mümkünse büyük fayda olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bunlar organik mi hepsi?
Bunlar organik, yumurtası da, biberi de, domatesi de. Ee, organik ürünü diye dile getirdiğimizde Eşimin işletmesini yaptığı bir anaokulumuz, çocuklara e, zamanında doğal ürünleri tüketmeyi e, öğretme çabasını gösterdiğimiz bir anaokulumuz var. Ve çocuklar kendileri e, bu ürünleri hem ekme hem yetiştirme hem toplama aşamasını görmekte.
Hı hı. Bunlar anaokulun bahçesinden mi geldi yani şimdi?
Evet, yumurta da yine bütün besinler içerisinde protein değeri en güçlü, en iyi olan bir e, besin ürünümüz. E, yine aynı şekilde e, C, E vitaminleri içermekte.
Hı hı. Haftada kaç gün tüketilmesini arzu ediyorsunuz?
Şimdi tabii bu popüler bir konu. İşte bir grup yemeğin e, ciddi anlamda kolesterol ve damar sertliği, kalp problemleri yükselmesi yapar e, şeklinde bir önerisi var.
Evet. Hı hı.
E, diğer bir grup tüketebilirsiniz, her gün en azından bir tane tüketin e, diye bahseder. Ama burada bence arayı e, önermek e, uygundur diye düşünüyorum. Haftada iki üç tane tüketmenin büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü çocuklarda özellikle anne sütüne geçmesi, e, anne karnından bebeğe geçmesi ve beyin gelişiminde büyük katkı sağlaması nedeniyle e, anlamlı katkı sağladığını söyleyebiliriz e, besin olarak.
Hı hı. Malzemeler bu kadar. Zaten menemen yapmayı herkes biliyor.
Malzemeler bunlar.
E, menemen bahane, sohbet şahane diyoruz.
Kesinlikle.
Ve hemen e, menemenin yapımına başlamadan da size önlüklerimizi takdim etmek istiyorum.
Takalım bakalım. Direkt başlayalım bakalım. Biberlerimizden başlayalım ki öncelikle onları e, kavurarak çok fazla öldürmeden.
Hı hı. E, bu arada ben de domatesler konusunda size yardımcı olabilirim.
Hay hay tabii ki.
Tamam.
E, şuradan alabiliriz.
Tamam.
Bir cerrahın evinde bir sürü bıçak bulunmakta.
Evet, cerrahların <laughs> elleri yatkın yani.
<laughs>
Mideyle dost besinler adı altında sayacağımız besinler var mı?
Aslında e, sebze meyvelerin çoğu mideyle dost besinlerdir zaten ama özellikle midede problemli olan hastalarda e, patates, lahana, meyan kökü gibi besinleri e, midede e, sorun olan hastalarda, maden suyu gibi hastalarda kullanımının midedeki şikayetleri rahatlattığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama e, az önce ve girişte de bahsettiğimiz gibi tüm meyve sebzelerin mideyle dost olduğunu söyleyebiliriz.
İşte safra kesesi olanlara mesela domates yemeyin derler, dom- çiğ domates yemeyin derler falan. Bunların hepsi hurafe mi yok?
Yok, hayır. Sonuçta bazı gıdalar e, bazı durumlarda kişisel farklılıklar bile gösterebilir. Yani e, her e, safra kesesi ameliyatı sonrası herkes aynı kısıtlamayı yapmaz.
Ha.
Bazılarında bahsettiğiniz gibi domates tüketiminde bu sorun yaşanır. Bazılarında yumurta tüketiminde yaşanır.
Kişiye özeldir bu problemler.
Ama kişiden kişiye değişebilir. Çünkü herkesin e, kendi metabolizması farklı işleyebilmekte.
Evet.
Bu anlamda genel olarak sebzelerin tüketilebileceğini, Özellikle rahatsızlık oluştuğunda yine doktor önerisiyle orada kısıtlamalar yapılabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Mesela sütü çok duyarız Özden Bey. Ee, işte süt midenin dostudur derler.
Bilinir. Bilinenin aksine aslında süt içerdiği protein muhtevası nedeniyle sindirilmesi için yoğun bir mide asit salınımı gereksinimi doğurur ve bunun, evet, bundan dolayı da e, midedeki şikayetleri bir miktar arttırır.
Öyle mi? Aa, arttırır.
Başlangıçta aynen bu yanık tedavilerindeki diş macunu gibidir. Bir miktar ferahlık vermekte e, midede ama daha sonra sorunu evet.
Mideyi yormaya devam et.
Evet, hazırladığımız ürünler bu kadar yeterli.
Tamam.
Artık
Pişirme aşamasına geçebiliriz.
ocak ve pişirme tarafına geçebiliriz.
Evet, önce herhalde biberleri birazcık
Önce biberleri kavuracağız. Biberleri kavurmak için e, zeytinyağımızdan biraz döküyoruz. Onu da kalorisi yüksek olduğu için zeytinyağı her ne kadar sağlıklı olsa da e, miktar olarak abartmıyoruz ki e, yine vücut kitle endeksine olumsuz bir katkı sağlamamış olalım.
Besinleri pişirirken de biraz bilinçli olmamız gerekiyor hocam.
Kesinlikle. Besinlerin e, hem pişirilme aşamasında e, aşırı yakılmaması, ateşte uzun süre maruz bırakılmaması, e, tuz katkısının fazla olmaması, pişirilmesiyle beraber e, saklama kısmına geçtiğimizde yine önce bahsettiğimiz gibi e, tuzlanarak e, saklanan ürünler olmaması gerektiğini öneririz. Tütsülenmiş gıdalar olmamasını yine sağ, e, öneririz.
Eminim meslek hayatınızda yani sadece yanlış beslenmeden kaynaklı, e, çok fazla kanser hastasıyla karşılaşmışsınızdır.
Çok. Şimdi e, beslenmede özellikle yine kalın bağırsak ve mide kanserinde e, kırmızı et tüketiminin e, önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, beyaz et tüketimi, mümkünse serbest gezen tavuk ve tavuk ürünlerinin tüketilmesi, mümkünse deniz ürünlerinde yine dip balığı olmayan balık ürünlerinin tüketilmesini öneririz. Bu besinler içerisinde tütsülenmiş etler, e, salamura edilmiş ürünler, nitrit içeren salam, sosis, sucuk gibi ürünlerin tüketilmesi e, ne yazık ki bu hastalıkların oluşmasında çok ciddi anlamda risk yükseltmekte.
Hı hı. Benim evime hayatta girmez dediğiniz bir şey var mı mesela? Mutfağıma hayatta girmez.
Sosis girmez.
Hı hı.
Sosis, salam girmez. E, sucuk çok ender olsa da yılda belki bir kez ya tüketilir ya tüketilmez. Ama e,
Onun da pek bir zararı yok diyorsunuz. Alışkanlık haline getirmediğimiz sürece arada bir tüketmenin çok bir sakıncası yok.
evet, evet, evet. Yani orada e, şunu söyleyebiliriz.
Oğlumuzun eğitiminde her şeyin fazlası zararlı dediğimizde sağlığın da fazlası zararlı diye bize geri döndüğünde anladık ki araya ufak tefek bir şeyleri serpiştirmekte fayda var.
Öyle mi dedi?
Bahsettiğiniz gibi evet aynen sağlığın da baba her şey olduğu gibi sağlığın da fazlası zarar.
Sağlığın da fazlası zarar baba.
Ben bazen de sağlıksız bir şeyler yemek istiyorum diye talebi olunca biz de dediğiniz gibi araya ufak tefek alışkanlık kazandırmayacak gıdalar yerleştirmenin doğru olduğunu düşündük.
Hı hı.
Bu arada e, artık yavaş yavaş domatesleri alabiliriz İpek Hanım.
Tamam, ben size yardımcı olayım. Şöyle. Evet hocam, biberi biraz fazla mı oldu ya?
Evet, menemen biberi biraz fazla oldu çünkü ben e, biber tüketmeyi çok seven birisiyim ve gördüğünüz gibi sizin nefesinizi kesebilecek kadar da acı olabiliyor. E, çok normalde bu kadar acı olmaması gerektiğini söyleyebiliriz.
Ben severim. Acıda bende bir sıkıntı yok.
Harika, süper. İyice domates biberi birbirine karıştırıyoruz.
Oh, nefis. Evet, domatesler suyunu saldı. Ne zaman atıyorsunuz?
Evet, yavaş yavaş olgunlaşıyor.
Menemen için önemli bir püf püf noktasıdır çünkü.
Evet, iyice domatesler kendini e, öldürmeye başladığında biberler zaten e, olmuştu.
Yumurtaları. Hı hı.
Bu aşamada yavaş yavaş artık yumurta faslına geçebiliriz.
Tamam. Özden Bey, bakalım mı artık tadına?
Kesinlikle şimdi size tatmanız için işlenmemiş undan e, ürünlendirilmiş bir ekmek sunmak istiyorum.
Hmm, çok güzel.
Sağlık açısından yine kesinlikle çok faydalı.
Tamam.
E, buyurun lütfen.
Tamam.
Parmaklarınızı son kez bakın.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Parmaklarımı mı da yiyeceğim yani?
<laughs>
Tamam. Yerim hatırınız için hocam. Çiğ tavuk bile yerim. Ee, yalnız ben evet tabağa koyma taraftarı değilim.
Şunu alalım.
Direkt Türk usulü.
Afiyet olsun.
Şöyle. Siz de öteki köşeden <laughs> başlayabilirsiniz.
Evet, ben de öyle yapayım peki.
Tamam. Allah.
Şöyle.
Hmm. Hatırı sayılır acı. Ama çok lezzetli olmuş.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii ki e, menemen hepimizin bildiği bir yemekti ama sizden edindiğimiz bilgiler belki ekran başında bizi izleyen pek çok insanın bilmediği şeylerdi.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için, ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim.
Ee, ve tabii e, günün anısına e, önlük de pek yakıştı. E, programımızın bir armağanı olarak, bizden bir hatıra olarak kabul ederseniz sizde kalsın isteriz.
Eh. Tabii ki çok memnun olurum. Pazarlar artık bundan sonra menemen bu önlükle yapılacak demektir.
Ne güzel, bizi hatırlarsınız kullandıkça.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere de çok teşekkür ederiz. Bugün Doktorumun Mutfağı'nda çok lezzetli bir menemen pişirdik. Ve genel cerrahi uzmanı, endoskopist, operatör doktor Özden Avcı'nın evine konuk olduk. Önümüzdeki hafta T R T Okul ekranında Doktorumun Mutfağı'nda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.